İstiklal Harbi bu memleketin sadece dinine sahip çıkan insanların sözünün geçtiği yer olabileceğini ispat etti. İstiklal Harbi yedi yüz seksen bin kilometre karenin sadece dinine sahip çıkan insanların sözünün geçtiği yer olduğunu ispat etti. Ve o bakımdan da <clears throat> eee, çok mühim bir kazanç bize Allah tarafından lütfedildi. İşte Cumhuriyetin ilanıyla başlayan şey bizim bin sekiz yüz otuz dokuz gene Hristiyan takvimine göre bin sekiz yüz otuz dokuzda kaybettiğimiz şeyin geri alınması noktasıdır. Biz bin sekiz yüz otuz dokuzda Müslüman olarak neyi kaybettiysek bin dokuz yüz yirmi üçte onu geri aldık. O da bu topraklarda sözü geçen insan Müslümandan başkası değildir. Biz bunu bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla geri aldık.